Evet arkadaşlar, İslam Tarihi Ünitesi'nde İslamiyet yayılıyor konu başlığınız vardı. Önceki sunumlarda e, bu sunuyu atlayarak çektiğim için anlatımlar hani e, sanki buralar anlatılmış gibi olmuştu. Ama e, bu sunuda netice itibariyle e, bilgiler bağımsız, bağımsız olduğu için, önemli olan da o bilgileri almak olduğu için e, sununun anlatımında ya da anlaşılmasında bir zorluk çekmeyeceksiniz. Bakalım bu konu başlığı altında neler var? Önce kavramlar var. O kavramları bir bilelim. Biat, bir kimsenin hakimiyetini tanıma, itaat etme. Cahiliye, Arapların İslamiyet'ten önceki dönemi. Cahiliye dönemi. Ben bunları diğer sunumlarda anlattım. Peyderpey bu sunumda vakit harcamayalım. Cihat, din uğruna yapılan her türlü çalışma, çatışma, savaş, emir, vali, komutan, yönetici, bey anlamına gelir Arap Yarımadası'nda. Başka hangi kavramlarımız varmış bir bakalım. Fidye, kurtulma bedeli, suç karşılığı verilen para ya da mal diyebilirsiniz. Ganimet, savaşta düşmanlardan elde edilen mallar, paralar veya esirler. Esirler de ganimettir, haberiniz olsun. Gazi, İslamiyet'e din, vatan gibi e, değerler uğruna savaşan ve yaralanan kişilere denir aslında. Gazve, Hazreti Muhammed'in, Hazreti Peygamber'in bizzat katıldığı savaşlar küçük çapta savaşlardır. Onu da belirtmekte fayda var aslında. Ee, savaş deyince hani bir Uhud savaşı, bir Bedir savaşı gibi savaşları biz kastetmiyoruz işin açıkçası. Evet, haritaya baktığınızda Medine, Mekke şehirlerini görüyorsunuz. Kızıldeniz dediğimiz deniz bu. Akdeniz'le bağlantısı var. Ardından Mekke, Medine şehirleri. Medine biraz daha Arabistan'ın iç kesimlerinde kalır. Mekke biraz daha e, Kızıldeniz'e yakın bir yerde kalır. Bilginiz olsun. Ve Peygamberimizin peygamber oluşu Mekke dönemi konusuna şöyle bir bakalım. Ee, ilk vahiy ne zaman geldi peygamberimize? İlk haber diyelim, ilk ayetler diyelim. Miladi altı yüz onda peygamberim, Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldi. Ne demek miladi altı yüz on? Ee, miladi takvime göre ele alınmış bir tarih olduğu için bu şekilde söylüyoruz. Peygamberimiz otuz beş yaşından itibaren Ramazan ayında Mekke yakınlarındaki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına çekiliyordu. Burada yalnız kalmayı tercih ederek Allah'ın kudret ve büyüklüğünü düşünüyor, ibadet ediyordu. Yani Peygamberimizin Hira mağarasında zaman zaman çıktığını, Hira mağarasına otuz beş yaşından önce de çıktığını ve orada bir tefekküre daldığını, bir düşünceye daldığını, sorgulamaya daldığını biliyoruz. İşte bunlardan birinde Peygamberimize ilk vahiy Cebrail peygamber, ne diyeyim, Cebrail meleği vasıtasıyla geldi. İlk vahiyin gelişi, tek bir tanrı yaratıcı olduğunu düşünen Hazreti Peygamber zaman zaman Mekke yakınlarındaki Hira mağarasına giderek burada düşünceleriyle baş başa kalmıştır. Biraz önce ona söyledik. altı yüz on yılının Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi Cebrail aracılığıyla ilk vahiy kendisine ulaştırılmıştır. Hani Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ilk indiği tarihten bahsediyoruz. Peki ondan sonra Peygamberimiz tabii ki döndüğünde kendisi yakın çevresine olanları anlatıyor.
Ee, daha detayını İslam medeniyeti ya da İslam tarihine merak salanlar araştırabilirler. Peki ilk Müslümanlar kimler? Biz bilgi bazında bakalım. Kadınlardan Hazreti Hatice, erkeklerden Hazreti Ebu Bekir, çocuklardan Hazreti Ali ve kölelerden de Zeyd bin Harise diyoruz. Ee, ilk Müslüman olanlardan. Ee, kölelerden derken yani Zeyd bin Harise aynı zamanda Peygamberimizin e, sonradan e, evlatlık olarak da e, bildiğimiz, Peygamberimizin evlatlığı olarak da bildiğimiz sahabedir diyoruz. Sahabe kelimesi de Peygamberimize arkadaşlık yapmış, mücadelelere katılmış, onu görmüş Müslümanlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Sahabe kelimesinden kastımız da budur. Peygamberimizin soyu Hazreti İsmail'in babası Hazreti İbrahim'e dayanır. Ee, Hazreti İbrahim biliyorsunuz ya da şöyle diyelim, e, önceki sunumlarda Hanif dinine mensup bir kişidir. Hanif din bir peygamberdir diyelim. Hanif dinine, e, dininin temsilcisidir diyelim. Adnanilerin kolu Kureyş kabilesinin bir kolu olan Haşimoğulları soyundan gelir. E, kabileler kendi aralarında kollara ayrılır, ayrılırlardı. İşte bu kollardan bir tanesi ki en büyük iki kolu vardır. Bunlardan bir tanesi Adnanilerdir. Adnaniler de kendi arasında kabilelere ayrılırlar. İşte o kabilelerden biri Kureyş kabilesidir. Kureyş kabilesinin kolu e, iki tanedir aslında. Haşimoğullarıdır ve Ümeyye oğullarıdır. Peygamberimiz Haşimoğulları koluna e, mensuptur. Yani Haşimoğulları soyundan gelir. Dedesi Abdülmuttalip Kureyş lideridir kendisi e, ve oldukça da saygın bir liderdir o dönem için. Annesi Amine ve e, Vehb bin Abdülmenaf'ın kızıdır bilginize. yirmi Nisan beş yüz yetmiş Ee, Arap aylarından Rabiul Evvel'in on ikinci pazartesi gününe denk geliyor Peygamberimizin doğumu. Süt annesi Halime Medine'ye babasının mezarının ziyaretinin dönüşünde Ebu'a denen yerde annesi vefat ediyor Peygamberimizin. Dedesi himayesini alıyor. Daha sonra Ebu Talip de e, yani dedesi Ebu Talip'ten bahsediyoruz. Peygamberimizi himaye ediyor. Neler bileceğiz başka? Suriye'ye götürdüğünde amcası Busra kasabasında Bahira adlı rahip amcasına öğütlerde bulunuyor. on yedi yaşındayken Kureyş ve Kays kabileleri arasındaki Ficar Savaşı'na da Peygamberimiz katılıyor. Bahira Peygamberimizin ileride peygamberliğini müjdeliyor aslında kendisi amcasına. Ve bunun korunması gerektiğini, yani <clears throat> bu çocuğun mutlak surette korunması gerektiğini, bunu haber alırlarsa özellikle Yahudiler Buna karşı suikast düzenleyebileceğini söylüyor amcasına. Peygamberimiz on yedi yaşındayken ilk savaşını yapıyor arkadaşlar. Ficar Savaşı'na katılıyor. Aslında Ficar Savaşları diye diyebiliriz buna. Kabileler arasında bir üstünlük kurma mücadelesidir bu. Peygamberimizin katıldığı ilk savaştır aslında Ficar Savaşı. Kendisine Muhammedünül Emin denilirdi. Emin güvenilir anlamına gelir. Ee, neden? Çünkü Hacerül Esved dediğimiz gökten indiğine inandığımız siyah taştan bahsediyoruz. Hacerül Esved'in taşınması e, ile ilgili konuda hakemlik yapmıştır. Ee, ve olayı çözmüştür. Yoksa bir savaşa sebep olacaktı bu. Ve bundan dolayı kendisine e, Muhammedül Emin denir. E, tabii ki Muhammedül Emin olması e, hani e, isim olarak kendisine verilmesi bu olaydan sonradır. Zaten kendisi daha önce güvenilir olduğu için hakemliğine başvurulmuştur. Kendisine vahiy geldiğinde Varaka, ki bu Hazreti Hatice'nin amcasının oğludur. E, müjde ey Muhammed, Meryem'in oğlu İsa'nın haber verdiği ahir zaman, yani son zaman peygamberisin. Sana gönderilen melek Musa'ya da gelen Cebrail'dir demiştir peygamberimize. Evet, devam edelim bakalım sırada ne var? Hazreti Muhammed peygamberimiz kırk yaşında peygamber, kırk üç yaşında Resul, Resul Allah'ın elçisi anlamında oldu. İlk inananlar Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman ilk Müslümanlardır. Haberiniz olsun. Hazreti kelimesini ekleriz çünkü bu bir saygınlık ifadesidir. Bilginiz olsun diyelim. Evet, sunuya da görsele de şöyle bir baktığımızda ilk Müslümanlar görselini e, aldık. Evet, devam edelim bakalım. İlk hicret altı yüz on beşte Habeşistan'a göç etmeleriyle gerçekleşti. Habeş kralı Asmaha Müslümanlara sahip çıktı. Arkadaşlar büyük hicretten bahsetmiyoruz. Yani altı yüz yirmi iki, yani yedi yıl sonraki büyük hicretten bahsetmiyoruz. İki hicret yapıldı e, tarihe geçen tabii ki. Bu hicretlerden bir tanesi altı yüz on beşte on iki erkek ve dört kadından oluşur. Bunlar Habeşistan'a göç etti. Habeşistan'daki kral Asmaha da bunlara sahip çıktı. Kime karşı? Tabii ki kendisini isteyen müşriklere karşı, yani putperestlere karşı. altı yüz on dokuz yılı Müslümanlar için hüzün yılı oldu. Neden? Çünkü Peygamberimiz önce Hazreti Hatice'yi sonrası, sonra da amcası Ebu Talib'i kaybetti. Haberiniz olsun arkadaşlar. Biz bu yıla, yani altı yüz on dokuz yılına hüzün yılı diyoruz. Peki başka neler öğreneceğiz? altı yüz on dokuzda altı yüz yirmide on ikili Kişilik, yani on iki kişiden oluşan e, bir grup, on iki, on iki Medineli diyoruz. Akabe denilen yerde Peygamberimize biat ettiler. Bu olaylara da biz birinci Akabe biatı deniyoruz. Ne demek bu? Yani Peygamberimize sahip çıkma adına hem kendisini, ki bu ikinci Akabe biatında oluyor ama kendisini Medine'ye davet etmeleri de söz konusu. on iki kişiden oluşan Medineli bir grup geldiler, bir yerde buluştular gizli olarak ve burada kendisine inandıklarını ve e, kendisine biat ettiklerini e, söylediler Peygamberimize. Bu Peygamberimiz için büyük bir cesaret oldu tabii ki yürüttüğü mücadele e, için. altı yüz yirmi ikide ki iki yıl sonra yetmiş beş kişilik bir grup da Akabe'de yine biat ettiler. Peki e, sayı niçin fazlalaştı? E çünkü bu on iki kişilik bir grup Medine'ye gittiğinde anlattılar durumu ya da yeni dini anlattılar. E, yeni dinin mantığını anlattılar ve inananlar çoğaldı ve yetmiş beş kişiden oluşan bir grup yola çıktı. Yine aynı yerde karşılaştılar. İşte Akabe denilen yerde yani. Yani buna da biz ikinci Akabe biatı deniyoruz. Diyoruz demek ki birinci Akabe biatı on iki kişilik bir gruptan oluşuyor. İkinci Akabe biatı da yetmiş beş kişilik bir gruptan oluşuyor. Medineli Müslümanlara Kur'an'ı okumak için Peygamberimiz Musab bin Umeyr'i göndermiştir. Bu da bir genel kültür olarak da karşı hafıza, hafızanızda dursun diyoruz. Peki devam edelim bakalım neler öğreneceğimize. altı yüz yirmi ikide Peygamberimiz artık e, bütün tebaasıyla birlikte, kendisine inananlarla birlikte hicret kararı aldı. Medine'ye bir saat uzaklıkta Kuba'ya geldi. Kuba diyelim biz buna, pardon. Kuba'ya geldi ve Müslümanların ilk mescidi Kuba Mescidini yaptı ve ilk cuma namazı da burada kılındı. Evet, gördüğünüz gibi Kuba Meclisi de sunudaki görselde mevcut. Bu Müslümanların ilk em, camisi de diyebiliriz. Hazreti Muhammed'e Mekkeli muhacirin yani göçmen ile Ensar'ı kardeş ilan etti Hazreti Muhammed. Ee, arkadaşlar muhacir ve ensar kavramları çok kullanılır. Muhacir hicret eden kişiler, göç eden kişiler, hicret göç anlamında zaten. Ensar da yardım, e, yardım etmek anlamına gelir aslında. E, bunlara yardım eden e, kişiler anlamına ki Medinelilerden oluşuyor bunlar. İki <clears throat> e, grubu da Peygamberimiz kardeş ilan etti. İlk ezanı Bilal-i Habeşi okudu. Kıble Kudüs yerine Mekke kabul edildi. Yani demek ki daha önce kıble olarak Hanif dininde özellikle Kudüs olarak görülüyormuş. Bilginiz olsun. Hazreti Muhammed Medine'deki Yahudilerle vatandaşlık anlaşması yaptı. Zaten bir sonraki sunumlarda e, vatandaşlık anlaşmasına uymadıkları için peyderpey çıkardı, çıkarıldıklarını söyledik. Bu sunuyu daha sonra çektiğim için o şekilde konuşuyorum diyoruz. Ve devam edelim bakalım. Bilgimiz varmış. Bilgimiz neymiş?
Hicretten sonra Medine'de şehir devleti kurulmuş ve Hazreti Muhammed bu devletin başkanı, kumandanı ve yargıcı olmuştur. Evet, hicretin sonuçlarından bir tanesidir arkadaşlar. Medine İslam Devleti diyebiliriz biz. Evet, Medine İslam Devleti kuruldu diyebiliriz. Peki, sonuçlar şöyle bir toparlayacak olursak ya da hicret konusunu toparlayacak olursak, Müslümanlar Mekkelilerin baskı ve şiddetinden kurtuldu. İslamiyet yayılma alanı buldu. Hicri takvimin başlangıcı kabul edildi. Hazreti Ömer döneminde hicri takvim oluşturuldu. Müslümanlara ait ay yılını esas alan bir takvimdir bu ve başlangıç noktası da altı yüz yirmi iki yıldır. Nasıl ki Hristiyanların takvimi, miladi takvim e, Hazreti İsa'nın doğumu e, kabul edilmişse sıfır noktası olarak altı yüz yirmi iki yılı da Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Göç eden Müslümanlara muhacir, yani Medineli Müslümanlara ise ensar, yani yardımcı dendi. Bunu da söylemiştik. Medine Sözleşmesi e, aslında dünya tarihinde bile bunu değerlendirebiliriz. İlk anayasa niteliğini de taşır. İlk İslam anayasası olarak da aklınızda kalırsa daha iyi olur diyelim biz. Yine de Medine Sözleşmesi bu, e, bu oradaki Yahudilerle yapılmış bir sözleşmedir. Sözleşmenin içeriğine baktığınızda adeta bir anayasa, bir İslam devletinin anayasası niteliğini de taşımaktadır. Müslümanlar ile Yahudiler ve putperestleri içine alan bir e, yasadan bahsediyoruz diyoruz. Evet, Peygamberimizle ilgili e, savaşlarına ve siyasi olaylarına geçmeden önceki hadiseler bunlar. Diğer sunularda zaten Peygamberimizle ilgili siyasi olayları da anlattık. Umarım e, Peygamberimiz dönemi e, olayları, gerek Arabistan'daki siyasi e, olaylar, sosyal olaylar, gerek Peygamberimiz dönemindeki savaşlar ve anlaşmalar ve anlatımlar baş, e, faydalı olmuştur diyoruz. E, daha sonra dört halife dönemine geçeceğiz çünkü Peygamberimizin vefatı söz konusu ve ardından da dört halife döneminden de e, Emeviler, Abbasiler ve sonra da e, Endülüs Emevileri, Beni Ahmer Devleti olarak da devam edeceğiz arkadaşlar. E, bir sonraki sunuda görüşelim o zaman. Sabırsızlıkla da e, sunuyu yüklemeyi bekliyorum. Siz bekliyor musunuz bilmiyorum ama ben bekliyorum.